Merhabalar. Öncelikle kurak bir dönemden geçtik. Yağışların az olduğu bir dönemden geçtik. Ve bu dönemde en büyük su kaynağı tasarruftur düşüncesiyle yola çıkarsak nasıl tasarruf edebiliriz su konusunda? Burada bir katkım olsun istedim. Çok çok önemli bulduğum bir konu ülke genelinde. Çünkü ülke genelinde dememin sebebi sifonlar çok su harcanan yerlerdir evlerde. Ve bu sular sifonlardan çok su kaçar. Kaybedilir ve farkında olunmaz. Yani damla damla gider o su. Dolayısıyla ciddi bir su kaybı oluşur orada farkında olmadığımız. Şimdi bu videoda bunu nasıl önleyebiliriz? Nasıl mesela basitçe bu su kayıplarını önleyebiliriz? Onu anlatacağım.
Eğer sifonunuz su kaçırıyorsa sifonunuzun klozetinizde böyle bir leke göreceksiniz. Bu su kaçıran bir sifon anlamına gelir.
Eğer sifonunuz su kaçırmıyorsa böyle bir leke bakın burada yok. Bu kaçırmıyor demektir. Sifonunuz su kaçırmıyor demektir.
Şimdi bakınız bu basma tuşu özellikle ayarlanmalıdır. Şuradan yükseklik ve buradan yükseklik ayarı yapılır. Basmamalıdır. Yani bu taşın ağırlığıyla bu buna basmamalıdır. Bastığı takdirde damla damla su kaybedebilir. Sadece biz bastığımızda açılmalıdır. Bu birinci konu. İkinci konu da bakınız burada su seviyesi oldukça yüksek. Dolayısıyla bu doluyor, doluyor, doluyor ve eğer contası yeterli derecede kesmiyorsa damla damla kaçırmaya başlıyor. Şimdi ne yapacağız? Bunu biraz seviyesini, bakın flatör seviyesini düşüreceğiz. Bakınız şöyle, bakın şurada bir ayar var. Ayarı var. Mümkünse en aşağıya alalım bunu. Ve bakın şurada gördüğünüz gibi bu ayarı vidalıdır bu. Bunu en aşağı aldığınız takdirde ya da daha aşağılarda bir yere aldığınız takdirde seviyenin buraya kadar dolmasını değil de şuraya kadar dolmasını sağlarsanız su kaçaklarında bu bunu zorlayacaktır. Contasını zorlayınca kaçağı önleyecektir. Çünkü daha fazla su daha çok contayı zorlamak demektir. Daha çok contaya basmak demektir. Daha çok su basıncı. O yüzden bu şekilde tutmanız, bu şekilde ayarlamanız su kayıplarını önleyecektir ve ciddi su tasarrufu sağlayacaktır. Hoşça kalın.